Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan gerçekten efsane video olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok önce Kaptan Düşük Don vesaire arkadaşlar böyle oyunlar oynamıştık arkadaşlar ve gerçekten şu ana kadar oynadığımız en iyi obilerden, kaçışlardan bir tanesiydi arkadaşlar ve bugün E, gerçekten arkadaşlar buna benzer e, hani yapımcıları farklı fakat arkadaşlar aynı kalitede arkadaşlar gerçekten çok güzel bir böyle kaçış oyununa karşılayayım arkadaşlar. Harbiden bunun için sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum. Çünkü uzun zamandır böyle arkadaşlar bir kaçış e, yoktu yani arkadaşlar. Ve şunları şöyle toplayalım. Bayağı bir heyecanlıyım arkadaşlar. Böyle e, balık mekanından balık dünyası gibi bir şey arkadaşlar. Böyle e, böyle her yerde balık şeyleri falan filan var. Diyor ki E, the store animals have gone lost diyor. Diyor ki bu store'daki hayvanlar falan filan kayboldu diyor, bilmem ne diyor. E, player over here let's go diyor. Adam burada, hemen buradan gidiyor. Abi çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Şuna bakın, gaza geldim ya. Bu neymiş abi bu arada? E, büyük kafa falan diyor. Tıkladım. on beş Robux. Bir dakika aldım. on beş Robux'a. Abi. <laughs> Abi gözünü seveyim, ciddi misin abi sen? Bu ne abi? Büyük kafa aldık. Abi. <laughs> Abi uyuz oldum bir dakika. O değil arkadaşlar, umarım sesim kötü gelmemiştir. Vallahi arkadaşlar e, hafif rahatsızlık var yani. Abi bu ne böyle abi? Bu kafa ne böyle? on beş Robux'a büyüttük abi. Neyse gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala Agalis'e katılmadıysanız arkadaşlar bir milyon üç yüz bin Agalis'e katılmak için arkadaşlar aşağıdan kanala abone butonuna tıklayarak arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Agalis'e katılabilirsiniz. Abi no, bu neydi abi böyle? Bu arada bu ne kadarmış abi? yirmi bayağı güzel yapmışlar yalnız arkadaşlar. Bu tarz böyle kaçışlarda e, harbiden güzel yapıyorlar. Ucuz abartmadan yapıyorlar yani. Diyor ki no diyor, bu kapı kilitlendi diyor. Berka e, Berta out here the cage. E, şey, diğer tarafta falan kaldı diyor abi. Kafesin diğer tarafında mı kaldı diyor. Aynen öyle bir şey diyor sanırsam. Bu arada arkadaşlar su atıyor. Suya yanaşmamamız lazım. Bir dakika buraya geldi. Bir dakika şuraya atlayacağız sanırsam. Abi gözünü seveyim. Burada balina falan var ha. Balina kafası falan var abi. Neyse. E, iyi şanslar diyor. Ben seni izleyeceğim diyor ve her yer çok korkunç diyor. Abi gözünü seveyim. Balıklar falan bir şey atıyor abi. Bunlar ne yapıyor öyle? Abi, abi ah. Aa başa attı direkt. Bir dakika ya, tamam geçtik. Geç geç geç. Abi bir dakika. Geçtim abi. Abi oha. Abi bir dakika. Abi <laughs> uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Abi bu ne? Değmiyor. Kafam değiyor diye mi acaba? Kafam kocaman abi. Neden kafam ben büyüttüm ki? Kafam kocaman. Bir dakika tamam buraya geldim.
Buraya geldim. Abi it attı. Geçtim. Geçiyor muyum? Geçiyor muyum? İşte bu. Abi bunlar kolay abi. Bizi işlemez. Kafamız kocaman olabilir ama bunlar bizi işlemez abi. Adam olacaksınız oğlum. Jump coin, süper speed var. Boombox var. Git tamam, diğerlerini geç. Diyor ki e, sakın bu sulara adım atma diyor. Bunlar seni parçalar diyor. Şaka yapmıyorum diyor. Abi gözünü seveyim ya. Bunlar zehirli su mu acaba? Bir de piranalar falan filan var abi. Piranalardan uzaklaşalım. Vallahi arkadaşlar şu anda bu kafayla önümü zor görüyorum abi. <laughs> İlk de abi gözünü seveyim. Ah bir dakika. Vallahi arkadaşlar önümü zor görüyorum ya. İlk defa arkadaşlar bir oyunda böyle bir şey aldım abi ya. Nereye geldik şu anda? Buralara falan o değil de ben bu kafamla kapıdan geçemiyorum. Kapı büyüklüğünden baksanıza şuna. Saçlarım kapıya çarpıyor. Merhaba diyor. Ee, need the, şey levye lazım mı diyor. Ne için lazım abi? Bir dakika tepes, tepesine çıktım. Zıplıyorum. Ne yapacağız burada? Bir dakika şu bunların arkalarında bir şey mi var acaba abi? Bir dakika levyeye tıklayalım abi. Levye. Aa levye aldım, levye aldım. Ee, bunları herhalde yo bir dakika şuraya geri dönelim bakalım. Aa, burası. Burayı birisi açmış. Burada arkadaşlar sanırsam kapak falan vardı herhalde. Tamam güzel, kapakla bunu açmışlar. Tamam şöyle gidelim. Abi, altınları toplamamız lazım. Panda koymuş abi bunlar. Şöyle toplayalım bakalım. Abi gözünü seveyim ya. Tamam böyle bak orada panda coin var. Neyse şöyle gidelim. Panda coin'ler ne işe yaradığını bilmiyorum ama alabildiğimiz kadar alalım yani. Panda coin'e odaklı olmasak da. Şimdi abi bir dakika bence e, bir dakika. Bence burada abi. Burada abi. Yolun sonu bence burada bir yerde. Bakın şimdi. Evet. <laughs> Bu kadar kafam olunca e, düşünemiyorum abi. Bir dakika yapacağız yapacağız yapacağız. Şurada olabilir. Geri dönüyormuş gibi bir his var. Aa bir dakika bu. Bulduk. Aa bulduk. Vallahi bulduk. Dedim geri döndük herhalde. Dedim de coin çıktı. Dedim geri döndüğümüz yerde coin olmaz herhalde. Tamam güzel abim. Bu arada arkadaşlar sekizinci stage'deyiz. Aa abi bal balık yedik. Köpek balığı gibi. Oha. Köpek balığı midesine girdik. Aha sağdan geçiyor. Solda da paralar var yalnız ha. Vallahi arkadaşlar o paraları e, almayacağım abi paraları. Abi adam <laughs> paraları alamadım. Bir de ortadan mı geçti o? Aha ortadan geçmiş, tamam güzel. Abi adam testerelerden falan abi kafam var benim, gözünüzü seveyim oğlum. Vallahi raşladım. Vallahi raşladım. <laughs> Durmadan yol koşuyorum. Durmadan koşuyorum, sakın ölmem. Ölürsek baştan doğarız. Abi sakın abi. Tekte geçtik hiç durmadan. Hiç durmadan tekte geçtik abi, gözünü seveyim. Oha. Abi hiç durmadan tekte geçtik abi orayı. Abi efsane ya. Diyor ki quick diyor, look him. Bak ben ördeğim diyor da kes sesini diyor. <laughs> Diğeri şaka yapıyor, diğeri de onu azarlıyor abi. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi abi burayı var ya tekte geçtim hala harbi inanamıyorum yani. Bu kafayla hele, bu kocaman kafayla harbiden diyecek bir şey bulamıyorum abi. Şimdi burada böyle peynirler falan var abi. Peynirleri yok, alamıyoruz abi peynirleri. Abi gözünüzü aşağı. Ah. Abi adam bana çarptı ya. Hop şöyle.
Tamam güzel abi. Şuradaki parayı alacağım. Abi uyuz oldum ya. Abi ya, o parayı almayacağım abi. Uyuz oldum o paraya. O parayı uyuz oldum abi. O parayı almıyorum abi. Şöyle bir dakika sağdan gidiyoruz. Sağdan çok iyi abi. Vallahi çok iyi gidiyoruz şu anda. Diyor ki it is not same, aynı değil diyor. E, I was a swim team. Ben yüzücü takımındayım <laughs> diyor. Abi düştüm ya. Abi burada arkadaşlar düşmek çok sıkıntı. Hani direkt başa atıyor abi size. Bayağı bir uzun yani. O testereli de öyleydi mesela ama oraya harbiden güzel geçtik yani. Ya abi yani pro, parkur abi, parkur prosuyuz abi. Parkur falan filan bizi işlemez abi. Biz parkur prosuyuz abi. Çaktırmayın, kendimi böyle bir gaza getiriyorum abi. E, çünkü yarım saattir burada düşüyoruz. Ayrı bir uyuz oldum şu anda. Şöyle tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. <laughs> Bir dakika. Hı. Tamam. Çok iyi. Abi bu kafayı nasıl kaldırıyor böyle gözünü seveyim. Vallahi çok az zıplıyoruz gibime geliyor bu kafayla. Abi bu kafayı harbiden... Aha. Ne oldu? Vallahi arkadaşlar pırtlama bölgesine geldik galiba. Oha hız geldi bize. Tam, tam çok iyi. Abi bu, <laughs> bu tip ne abi? <laughs> Bu tip ne abi böyle gözünü seveyim ya. Yılan falan var abi, yılanlara değme. Abi bu tip ne abi? O değil, daha demin mikrofona galiba ağzımı soktum abi. Eğer kötü ses geldiyse kusura bakmayın. Vallahi arkadaşlar bir dakika abi. Bu harbiden bu tip ne ya? Bir dakika bu su gidiyor mu? Gitmiyor herhalde. Şöyle şuradan atlayacağız herhalde abi. Şöyle gidelim. Hı, tamam. Aa bir dakika olmadı. Şuradan şöyle. Tamam. Hafif su değdi ama sıkıntı olmadı herhalde. Şöyle gidelim bakalım. Abi tamam. Keşke abi o kafayı almasaydım ya. Harbi çok zorlanıyorum arkadaşlar ya. Abi harbiden çok zorlanıyorum abi kafaydan dolayı. Böyle atlayamayacak gibi geliyor sanki. Böyle tam istediğim yerlere dok şey yaptıramıyorum yani. Abi sakın sakın. Bu bir challenge gibi bir şey oldu arkadaşlar. Zor challenge şu anda. Diyor ki e, bu sanırsam sona geldik diyor. Sonunda diyor. Bence sona gelmedik. Şaka yapıyorlar abi. Ben size söyleyeyim. Bence sona gelmedik. Bence bizi trollüyorlar. Abi sona mı geldik ha? Harbiden sona gelmiş olabilir şu anda. Abi o değil de çok tatlı koşmuyor mu? Bıdı bıdı bıdı. Bir dakika şunları şöyle toplayalım. Güzel yapmışlar ya. Bayağı hoşuma gitti yani. Hop. Abi son değilmiş. Abi bir dakika. Köpek balığı var burada. Sanırsam buradan gitmeyeceğiz abi. Şöyle yapalım. O bayağı bir para var yalnız ha. Ben size söyleyeyim. Burada arkadaşlar saklı paralar da vardır ha. Abi onları değmeyecekmişiz bu arada. Abi altınlar odaklı oynamayacağım. Burada bence saklı paralar da vardır. Mesela bir gizli bir yere giriyorsunuzdur abi. Ee, böyle yirmi otuz tane saklı para vardır yani orada. Paralar ne işe yarıyor acaba? Bir öğre... Abi sakın değme, sakın değme. Şöyle zıplayamıyorum da şu anda.
Tamam. Adam oraya geçmeye çalıştı da düştü. Hop, tamam, geldik mi? Ne oldu? Diyor ki we made it. Biz güvendeyiz şu anda. Oynadığınız için teşekkürler diyor. E, favori update'ler olacak diyor. E, restart obby diyor. Ah. Aha, buraya tıklayınca restartlıyormuş abi, uyuz oldum. Evet arkadaşlar, e, şu anda arkadaşlar normal e, macera obisinden arkadaşlar şu anda J bire geçtim. Çünkü e, yorumlarda arkadaşlar bana çok e, şey geldi arkadaşlar. Şu e, Jailbreak'teki arkadaşlar beş tane, e, şu an normalde üç tane vardı arkadaşlar. E, şu anda beş tane olmuş. E, mor kasaları aç, kırmızı kasaları aç diye arkadaşlar şey gelmişti. Ben de dedim ki hani e, açalım abi. Açalım arkadaşlar. Sürpriz bir böyle kasa açma tarzı bir şey olacak. Hızlı olacak yani, hemen bir iki dakikada bitireceğiz. E, hop açalım bakalım ne çıkacak. Hot Orange. Bu arada arkadaşlar yorumlarda şey de gördüm. Yeni eşyalar vesaire gelmiş. Hani e, bunların içinden çıkan e, şeyler falan filan gelmiş diye bir şey gördüm. Tam olarak bilgim yok yani. Ama bakalım hemen şöyle açalım. Hop, Deep Purple çıktı arkadaşlar. Şöyle. Şunu da şöyle açıyorum. Ee, bir tane daha Deep Purple çıktı. Bir de kırmızıları da açalım abi hadi. Kırmızıları da hızlı hızlı açalım bakalım. O Kyklon çıktı, güzel. Güzel. Zaten ama sanırsam bizde vardı abi. <laughs> Zaten aynen bunlardan bizde vardı. Bizde olmayan item çıksın abi, gözünü seveyim. Zebra. İnek çetesinin ee, bir numaralı şeylerinden. Siyan var abi burada. Şöyle geri şunları şöyle açalım. Klasik var çıktı. Bizde olan şeyler çıkıyor abi. Uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Green çıktı abi, dandik. Şöyle açalım. Ee, pink çıktı. Baya kötü abi. Gitti. Rarelik çıktı. yüzde yedi şanslı şeyler. Abi skor çıktı. Güzel ama bizde zaten vardı. Neyse arkadaşlar, o zaman yaşlarımın videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle ee, sürprizli videolar <laughs> istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Hala dediğim gibi arkadaşlar hala Agals'e katılmadıysanız seni de aramızda bekliyoruz yani. Ayrıca arkadaşlar yanda zil işareti böyle çan işareti tarzı bir şey olacak arkadaşlar, ufak böyle, onu da tıklayıp tüm bildirimleri ben gören tam derseniz hani videodan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Size gayet sizi unutmayın ve o ultra çıktı. Ultra açtım, ultra çıktı abi. Bir dakika, bir daha açayım, bir dakika uyuz oldum. Neyse. <laughs> Hepiniz kendinize yakın ve hoşçakalın.